Cadde T V'de Ekonomi Haber programından herkese merhaba. Bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi üç Salı. Ben Dicle Nehir Bozdan ekonomiye dair son gelişmeleri sizlere dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Her yayında olduğu gibi bu yayında da çok kıymetli bir konuğum var. Stratejist Tunç Şatıroğlu'nu ağırlıyorum. Tunç Bey merhabalar, duyabiliyor musunuz beni?
Evet, duyuyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Şimdi aslında son iki haftadır borsayla hemen başlamak istiyorum. Çünkü son iki haftadır borsada böyle e, volatilitenin yüksek olduğunu görüyoruz. İnişli çıkışlı, hatta puslu bir e, hava olduğunu görüyoruz. Ve yatırımcıların da böyle zaman zaman tedirginlik e, yaşadığını görüyoruz. Çünkü aslında iki hafta önceye dönüp baktığımızda e, devre kesicilerin çalıştığını gördük yeniden. yüzde yedilik, yüzde on üçlük, on dörtlük düşüşler yaşandı. Dediğim gibi yatırımcılar bir miktar e, tedirgin oldu. Hatta biz de sık sık dile getirdik. Böyle havalarda kaldıraçlı işlemlerden, kredili pozisyonlardan uzak durmanız gerekiyor diye. Şimdi seçime kadar aslında Borsa İstanbul tarafının uzmanlar e, yükseleceğini öngörüyor. Bir miktar daha gideceğini, ama sanki yeniden böyle düşüşler var gibi. Şimdi önce seçime kadar Borsa İstanbul tarafını sorayım, sonra başka alternatif yatırım aracımız var mı onu konuşalım.
Şimdi bir kere seçime kadar e, yükseliş diye bir şeye ben inanmıyorum.
Hı hı.
Yani buradan bir yükseliş gelir, bir toparlanma olur. E, daha önceki zirvenin, T L bazındaki zirvenin üzerinde bir zirve gelebilir. Buna katılıyorum ama seçime kadar bu yükseliş trendinin süreceğini düşünmüyorum ben. Çünkü seçim borsa için belirsizlik demek. Geçmişte de seçime doğru borsada satışlar olmuştur. Ee, ve bu bir de diğer geçmişteki birçok seçimden de farklı.
Bazı artırılabilir.
Çünkü çok e, ciddi bir ekonomide değişiklik olabilir bu seçimin sonucunda. Yani ekonomide şimdi biz e, heterodoks politika uyguluyoruz diye bir şey yapıldı ve e, bunun tam tersine dönmesi söz konusu e, seçimden sonra. Böyle bir durumda da zaten faizlerin artması gerekir. Faizlerin arttığı ortamı da borsa pek sevmez. En azından bu fiyatlardan sevmez. Yani faizler yüksekken borsa çıkmıyor muydu? doksan dokuz yılında, iki bin yılında borsadaydık. Çok yüksek faizler vardı. Ee, özellikle Depremden sonra çok ciddi bir yükseliş başlamıştı. Yükseliş trendi başlamıştı. Faizler de yüksekti. Yani burada ama bu fiyatlardan bir de yüksek faiz olursa uygun değil. Yani borsanın ben çıkmasını beklemiyorum seçime kadar. Ama buralardan toparlanıp daha önceki zirvelerin üstünde bir seviyeye çıkabileceğini düşünüyorum.
Peki, şimdi biz iki bin yirmi iki yılında size zaten çokça yayın yaptık ve hep e, şu konuşuldu aslında: Borsa İstanbul sürekli yükseliyor, tarihi rekor e, seviyeleri görüyoruz diye. Neredeyse her giren yatırımcı e, kazanıyor aşağı yukarı. Peki şimdi iki bin yirmi üç yılında bu sanki çok da böyle olmayacakmış gibi zaten siz de ifade ettiniz. Bizim Borsa İstanbul'a yatırım aracı olarak seçebileceğimiz alternatif yatırım aracı ne var? Ya ons altını çok konuşacağız gibi görünüyor iki bin yirmi üç yılında.
Evet. Evet, yani bir kere burada e, borsaya alternatif derken aslında Türkiye alternatifi konuşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de yatırım neye yapabilirsiniz? E, gayrimenkule yapabilirsiniz. E, faizler artacaksa zaten insanlar da alabileceği kadar aldıysa gayrimenkul, değil mi? Bundan sonra e, insanların alım gücü de daha düşük kalmaya devam edecekse en azından bir süre gayrimenkulden bir şey beklememek lazım. Enflasyon üzerinde bir fiyat artışı beklememek lazım. E, T L mevduat diye bir şey zaten öldürdüler. T L mevduatta kalıp da enflasyonun üzerinde para kazanmak diye bir şey söz konusu değil. E, en azından seçimlerden önce. Hani seçimlerden sonra e, T L mevduat faizleri de artmasını bekleriz. Bir de tahvil bonolar var. E, onlardan da zaten yani faiz düşük olunca bir şey kazanmıyorsunuz. Ondan sonra bir de Eurobond var. Eurobond'da da şöyle bir sıkıntı var. Seçime doğru Türkiye C D S'inde bir yükseliş olursa, her ne kadar dolar kuru da artacak olsa Eurobondlar değer kaybedecektir. Ee, böyle bir durumda Eurobond yatırımını şu anda yapmak doğru değil. Ama bu C D S artar da tekrar yedi yüz sekiz yüz puanlara falan gelirse Eurobond yatırımı düşünebilir. O zaman Türkiye riski alınabilir. Yani Türkiye riski yedi yüz C D S'in altında alınmaz, öyle söyleyeyim. Bunun haricinde tamamen Türkiye riskinin olmadığı şeylere yönelmek gerekiyor. Altın bunlardan bir tanesi, gümüş bunlardan bir tanesi. Halen alınabilir. Ben dün biraz geri çekilme bekliyordum Amerika tarafında. Fazla bir şey olmadı. Hatta tekrar üzerine de koydu. Biraz geri çekilme oldu ama kalıcı olmadı. Bir de bugüne bakalım diyorum.
Hı hı.
Bugün de de bir geri çekilme yoksa artık alınmalı. Zaten daha önceden alınmasını ben söylemiştim ama bugünlerde alayım mı diyenlere sadece şu Çin yeni yılı kutlamalarının bir görelim bir iki gün dedik. Ondan sonra altın alınabilir, gümüş alınabilir.
E, dolar endeksinde düşüşün devamını bekliyorum ben. E, fakat dolar endeksi de kritik bir desteğe kadar gelmiş oldu. Buradan belki bir tepki yükselişi yapabilir. E, tepki yükselişi demek e, Euro'nun, sterlinin falan biraz değer kaybetmesi dolar karşısında demek oluyor. Ama bunlar da bir sterlin için veya euro için alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Çünkü dolar endeksinin daha da düşmesini ben bekliyorum. Çünkü zaten e, hem Avrupa Merkez Bankası tarafı gayet şahin, hem de Fed artık yirmi beş baz puan arttıracak. Zaten beklenti o yönde Şubat'ta. Belki Mart'ta da yirmi beş arttıracak ve duracak. Yani ondan sonra da faiz indirimine hemen başlamayacak olsa da enflasyonun daha da inmesi durumundaki inmesi de bekleniyor. En azından ben öyle düşünüyorum yani. Yaz aylarında falan Fed e, politika faizi e, enflasyonun üzerinde oluşmaya başlayacak. Öyle olunca da tabii ki e, baskılar artacak. Yani bakın e, durgunluk riski var. Daha e, özellikle imalat sanayi tarafı iyi değil. Dolayısıyla bu faizler biraz insin falan denecek. Fed orada indirirdi, indirmezdi. Şimdiden bugün pek indirmeyiz dese bile o gün görüşünü değiştirebilir. Piyasada bunu önceden fiyatlıyor zaten. Dolayısıyla Amerikan borsası, Amerikan borsasına yatırım yapan Türkiye'deki fonlar, Amerikan borsasına yatırım için fon yatırımını e, tavsiye ediyorum ben. E, fonlar uygun. Yani parayı biraz böyle altın veya gümüşten bir tanesine, biraz Amerikan borsasına ve belki bir kısmını da böyle bu dolar endeksindeki tepki yükselişi geldikten sonra euro ve veya sterline yapılabilir yatırım.
Evet. E,
Alternatif olarak yani Türkiye riskini almamak için bunları yapmak lazım.
Evet, aslında sizin söylediklerinize e, ithafen e, Yellen da aslında böyle destekler nitelikte dün bir açıklama yaptı değil mi? E, enerji maliyetlerinin düşmesi, enflasyon rakamlarının e, gerilemesi bizi cesaretlendiriyor dedi. Şimdi aslında piyasada e, faiz indirimi piyasa e, belki böyle bir miktar marjinal e, karşılıyor ama aslında dün Yellen'ın söylediğine baktığımızda enflasyonun sizin de söylediğiniz gibi politika faizinin altında e, kalmasında muhtemelen e, bir e, faiz indirimi gelecek o zaman değil mi?
Yani aslında bu tamamen şey değil. Öyle e, efendim işte insanlar e, borsada para kaybediyorlar, baskı yapıyorlar. İşte Fed daha genişlemeci olsun da herkes borsadan para kazansın olayı değil. Biraz daha karmaşık bir e, denklem bu. O da şöyle. Amerika'nın çok yüksek bir borcu var hazinenin. Ve e, adamlar da yani bu borcu azaltmak gibi bir niyetleri yok. Bu iş en son Clinton zamanında artı verdi bütçeleri. Ondan sonra hep eksi veriyorlar. Neden bunu eksi veriyorlar? Yani altyapı da gayet kötü. Trump e, sürekli olarak bundan bahsediyordu. Yani bizim havaalanları falan çok kötü diye böyle.
Hı hı.
Altyapı da kötü, sürekli de para harcanıyor. Çünkü askeri harcamalar yapıyorlar. Çünkü saçma sapan işlere bir sürü para harcanıyor işte. Afganistan'da bilmem ne kadar trilyon battı. Yok Orta Doğu'da, Irak'ta şu kadar trilyon battı falan hesaplar yapılıyor böyle. Ve burada da tabii lobiler çok e, baskın. Yani onlar e, bir yerlerde bir askeri harcama olsun, bir savaş olsun, ne bileyim şişe suyu satılsın, kıyafet satılsın, e, askeri malzeme ne varsa onlar satılsın ve bir para kazanılsın istiyorlar. Böyle bir çarpık bir düzen var. Tabii öyle olunca borç da giderek artıyor. Borç tavanını arttıralım mı, arttırmayalım mı, pazarlıklar, yok kapanacak da bilmem parkların bekçilerinin maaşı ödenemeyecek gibi saçma sapan işlerle de devam ediyorlar. Uzun lafın kısası şu, bu kadar yüksek borç varsa bunu da sürdürebilmek için faizin düşük olması lazım Amerika'da. Yani o yüzden e, Fed üzerinde böyle de bir baskı olacaktır. İkincisi de e, insanlar borsadan para kazandıkları zaman e, bunun üzerinde önemli bir kısmı buradan. Şimdi geçen sene para kaybettiler. Bu sene de kaybedilirse e, o zaman vergilerde de bir düşüş olacak.
Hı hı.
O zaman açık daha da büyüyor. Yani o yüzden Fed'in tamam enflasyonla mücadelesi iyi, güzel. Bunun da yapılması gerekiyor. Mücadeleyi abartıp da böyle e, hazinenin üzerinde bir yük oluşturmaması gerekiyor. O yüzden yani bu adamlar iki bin on sekizde de iki bin on dokuzda biz faiz arttıracağız diyorlardı ve e, sürekli olarak da yüz baz puan faiz artacak, bu dört defa yirmi beş baz puan mı yoksa bir kere elli, iki kere yirmi beş mi diye bu tartışılıyordu. Yani iki seçenek vardı sadece. iki bin on dokuzda faiz indirdiler.
Hı hı.
Yani dolayısıyla piyasa iki bin yirmi üçte de faiz indirimini e, bekliyor. Yaz aylarında bunu beklediği için de önceden satın alıyor yani.
Peki. Şimdi son olarak da aslında hem doları hem altını birlikte konuşmak istiyorum. Şimdi evet iki bin yirmi üç yılında ons altını çok konuşacağımızı söyledik. Fakat iç piyasaya dönüp baktığımızda dolar kurunun yatay banttaki e, hareketini görüyoruz. E, Türk yatırımcısı için biraz daha gram altın e, ön planda gibi e, görünüyor. Bir de geleneksel bir aslında yatırım aracı gibi. Yani ben kendi annemden de biliyorum. Ben kendim bildim bileli altın alır. Yani borsadan daha çok e, uzak durur. Şimdi iç piyasaya baktığımızda e, sanki dolar kuru destekli çok böyle e, gram altında bir yükseliş görmeyeceğiz. Ons altın destekli gibi ama bu belki seçime kadar. Seçimden sonra e, siz dolar tarafında ve tabii ki dolayısıyla da gram altında yükseliş bekliyor musunuz?
Şimdi şöyle bakın. E, zannediliyor ki seçime kadar dolar böyle kalacak, seçimden sonra da faiz artacak.
Hı hı.
Yahut daha seçim olduğu gün böyle işte ha, faizler artacak, dolar düşecek falan diye satılacak ve e, dolar düşecek. Bütün düşüşler alım fırsatı. Yani onu söyleyeyim. E, bir kere yani e, bunu söylemek acı bir şey. Baktığımız zaman son üç yılda e, uluslararası ticarete e, söz konusu olan para birimlerin içerisinde Türk lirasının değer kazandığı bir tane para birimi yok. Son üç yılda herkesin karşısında değer kaybetmişiz. Son bir yılda da bir Ar- Arjantin pesosu karşısında değer kazanmışlığı var Türk lirasının. Yani ona rağmen ama e, enflasyon o kadar güçlü ki, o kadar e, yüksek duruyor ki reel anlamda yerinde saydığı zaman dolar kuru reel anlamda Türk lirası değer kazanıyor. Ve birçok e, sanayi de çok düşük katma değeri olan, e, bir marka yatırımı yapmamış, fason üretim yapan ancak o şekilde para kazanabilen ve, ve e, durumdalar. Dolayısıyla bunlar T L'nin bir miktar reel olarak değerlenmesi durumunda artık böyle kar marjlarından fedakarlık ediyorlar. Bir yerden sonra da artık edemez hale geliyorlar. Dolayısıyla bunların e, sürdürülebilir olması için bu kurun daha düşmemesi lazım. Hatta ki artması lazım. Bu bir. İkincisi e, swaplar hariç tutulduğunda, yani Merkez Bankası rezervlerine bakarken aktiflerinden o yükümlülüklerini çıkartıp bakacak olursanız, yani benim borcumu ben düştükten sonra kaç param var dediğim zaman işte eksi elli küsur milyar dolar çıkıyor. O zaman bu kere piyasaya güven verebilmesi için bir ekonomi yönetiminin Merkez Bankası'ndaki rezervleri, e, borçları düştükten sonra bile artıya getirmesi gerekiyor. Yani demek ki bir altmış milyar dolar bir paraya ihtiyaç var. Hatta belki e, diğer kamu kurumlarında da bir borçlar var. Onları da hesap edersek belki bir seksen milyar dolara falan bir ihtiyaç var. Dolayısıyla dışarıdan gelen paranın e, eğer gelecek olursa veya Türkiye'de yüksek faiz var diye bozulacak olursa öncelikle rezervi doldurması gerekiyor ki e, bu burada çünkü çok büyük bir ihtiyaç var yani. Yani kurun çok fazla düşmesine ben e, beklemiyorum. Ne seçimden önce ne seçimden sonra. Hatta seçime doğru burada ataklar görebiliriz biz. Çünkü Merkez Bankası'nın bütün yapmaya çalıştığı iş sürekli olarak işte bizim rezervler çok iyi, şöyle harikayız, böyle harikayız. Ondan sonra da sürekli olarak bir yerlerden acaba dolar bulunabilir mi? İşte birilerini dolar bozdurmaya zorlayalım. İşte dolar almak istiyorsa adam önceden haber verecek de bilmem ne falan. Yani böyle Bir tarafta çok şahaneyiz deyip bir tarafta da yani çok ihtiyacımız var gibi bir işler yapılıyor. Demek ki diyorum ben, hiç de öyle şahane bir durum yok. Hiç de öyle şahane bir durum yok. Hatta ki böyle ateş bacayı sarmış durumda yani. E şimdi seçime doğru bizi çok fazla belirsizlik bekliyor. Şimdi bu seçim kararını meclis mi alacak? Sayın Cumhurbaşkanı mı alacak? Bu H D P kapatılacak mı yoksa açık mı kalacak? Ekrem İmamoğlu'nun cezası istinaftan onanacak mı? Yargıtay'a gitmeden bitecek mi iş yoksa Yargıtay'a gidip orada da mı onanacak? Ekrem İmamoğlu ceza aldığı zaman o zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacak mı? Kayyumu atacak olan e, vesayet makamı e, C H P'den birini mi seçecek? Çünkü dört milyon yedi yüz bin oy söz konusu burada. Yoksa yok kendi istediği, kendisine uygun olan da belki AK Parti'den birini mi atayacak? Bunların hepsi, hepsi çok büyük gerilim yaratabilecek şeyler. Ve ben hepsinin de olmasını bekliyorum. Yani o seçim kararını e, Cumhurbaşkanı'nın alması şeyi hariç veya meclisin alması hariç. Yani e, orada bir tartışma olacak. O neticede bitecek ama ben yani bütün bu yasal sürecin falan her şeyin e, gerilim yaratacağını ve Ekrem İmamoğlu'nun da hüküm giyeceğini düşünüyorum o durumda ve de kayyum da atanacağını düşünüyorum ve o kayyumun da C H P'li birisi değil, yani AK Parti'den ya da ona yakın birisi olduğunu düşünüyorum. Hepsi hem borsadan para çıkmasına sebep olacaktır, hem de bu paranın döviz ve döviz cinsi yatırımlara gitmesine sebep olacaktır. Daha da fazla Merkez Bankası rezervleri üzerinde baskı yaratacaktır. Düşüncem bu yönde benim. O yüzden Türkiye riski diyorum. Türkiye riski almamak için bu şekilde davranılmalı yani.
Peki. Çok teşekkür ederim Tunç Bey. Ağzınıza sağlık değerli katkılarınız için.
Peki, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ee, Sayın Tunç Şatıroğlu'nun e, piyasayla alakalı beklentilerini dinledik hep birlikte. E, seçime kadar borsa evet bir miktar e, yükselecek, kendi e, rekor seviyelerini kıracak ama çok da gideceğini e, ben düşünmüyorum dedi. Seçim ortamının belirsizlik e, ortamı olduğuna atıf yaptı kendisi. Yine altını konuştuk. iki bin yirmi üç yılında zaten e, artık bunu e, her yayında zaten sık sık dile getiriyoruz. Sanki ons altının yılı olacakmış gibi. E, dolar tarafına baktığımızda şimdi aslında zayıflayan bir dolar endeksiyle karşı karşıyayız. E, yüz on iki yüz on üç seviyelerini gören dolar endeksi yüz bir seviyesindeydi. E, gerilemeye acaba devam edecek mi e, Amerika e, ekonomisiyle birlikte? Hep birlikte zaten bunları yakından takip edip göreceğiz ama seçime kadar bir miktar yukarı yönlü atak olabileceğini ifade etti ve her düşüşün aslında alım fırsatı sundu, e, sunduğunu ifade etti. Yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla kendisi.
Gelin hep birlikte piyasadaki son rakamlara bakalım, neler oluyor piyasada. Ee, Borsa İstanbul BIST yüz tarafı yeniden kırmızıya dönmüş gibi görünüyor. yüzde bir nokta elli aşağıda beş bin üç yüz yirmi üç puandan fiyatlanıyor şu anda. E, dolar yatay banttaki hareketine devam ediyor. on sekiz altmış seviyesinde, Euro yirmi kırk ikiden fiyatlanıyor. Parite bir sıfır sekiz elli sekiz e, seviyesinde. Ons altında bir miktar geri çekilme olduğunu e, görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi dokuz e, dolardan fiyatlanıyor küresel piyasalarda. Brent petrol tarafı aşağı yönlü hareket etmesi beklenirken doksan dolara e, yaklaşmış durumda, sizlerin de e, bildiği gibi. Bir de bugün Sayın Bakan Nebati'nin e, birkaç açıklaması vardı aslında. Öncelikle Çalışma Bakanlığı tarafına bakalım. Emekli sandığı kapsamında on beş Ocak itibariyle oluşan ek gösterge farkları yirmi, yirmi yedi Ocak'ta ödenmeye başlanacak dendi. Ee, yine emekli sandığı kapsamında iki nokta üç milyon kişiye yedi nokta sekiz milyar T L ek gösterge farklarının ödeneceği ifade edildi. Sayın Bakan Nebati ise Bağkur sigortalılık sürelerinin durdurulması ve ihyasına e, olanak sağladıklarını ifade edip e, kış ve yaz turizmi için çalışanlara prim desteği vereceklerini e, açıkladı. Yine Bakan Nebati'nin birkaç açıklaması daha var. Gayrimenkul satışında asgari maktu vergi harcını belli bir tutarla sınırlıyoruz dedi Sayın Bakan. Genç girişimci vergi istisnasını bu yıl için yüz elli bin liraya çıkarıyoruz dedi. Ve yine Sayın Nebati yapılandırılan borcun cezalarında yüzde doksan indirime gidiyoruz. İdari para cezasında indirim yüzde yirmi beş olacak dedi. iki bin liraya kadar olan borçları hiçbir şart aranmaksızın sildiklerini ifade etti. Benim sizlere bu saatten aktaracaklarım bu kadar efendim. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Cadde T V'de kalmaya devam edin.